Kenarına oturdu. Dışarıda güneş parlıyordu ve kuşlar cıvıldıyordu. Sarman, dışarıda bir şeylerin olduğunu hissetti. Hemen bahçeye çıktı ve çevresine baktı. Derken, çimenlerin arasında parıldayan bir şey gördü. Bu, küçük, altın bir anahtardı. Sarman, anahtarı alıp neye ait olduğunu bulmak için yola koyuldu. Kasabanın sokaklarında dolaşırken, yol kenarındaki yaşlı kaplumbağa Tolga ile karşılaştı. Tolga, ne arıyorsun küçük dostum, diye sordu. Sarman, bu altın anahtarı buldum, neye ait olduğunu merak ediyorum, dedi. Tolga, bu anahtar, eski kütüphanenin gizli odasının anahtarı olabilir. Oraya gitmelisin, diye yanıtladı. Sarman, Tolga'ya teşekkür etti ve hemen kütüphaneye doğru koştu. Kütüphane, kasabanın en eski ve en büyük binasıydı. Sarman, kütüphaneye geldiğinde kapıdaki